Evet, başlıyoruz. Bugün de size 911 Carrera GTS Cabriolet getirdim. Evet, geldik asıl mevzuya. Asıl adam, asıl araba, erkek arabası. Bu araç için söyleyebileceğiniz birçok şey var ama dışarıdan gördüğünüz zaman birçok araba için mesela örnek veriyorum bir Fiat'a bu bir Egea ya da bu bir şu, bu bir bu diyebilirsiniz. Başka markalarla karıştırabilirsiniz. Ancak Porsche'de böyle bir durum söz konusu değil. Ta 1900'lerde Ferdinand Porsche'nin başlattığı tasarım algısı hala daha 2024 yılında boydan boya devam ediyor. Ufak tefek detaylarına değinelim. Sonrasında aracın gücünden ve fiyatından bahsedelim. Ve şunun bir performansına, tadına gerçekten artık bakalım. Özleştik ya. Porsche seviyoruz abi. Erkekler olarak, arabacılar olarak Porsche seviyoruz. Elektrikli araba istemiyoruz. Porsche istiyoruz. Başlayalım. Yıl oldu 2024, hala da Vosvos farı gibi yuvarlak bir farımız var. Ancak burada çok geliştirilmiş Xenon X-Light teknolojisine sahip bir farımız var. Bu far o kadar iyi aydınlatıyor ki gecenizi gündüz ediyor. Akşam piste gittiyseniz sabah gitmiş oluyorsunuz. Bu inanılmaz bir far. Ancak bunun bir nesil yenisi, yani makyajlılarında artık üst seviyeye geçilmiş ve yoldan hayvan, insan benzeri bir şey geçtiği zaman ışığı direkt onlara vuruyor. Yolunuzu aydınlatıyor. Kısalarınız açıksa yolu aydınlatıyor. Yoldan insan, hayvan veya bir nesne geliyorsa onları uyarmak için onlara uyarı ışıkları atıyor. Bu araç baktığınız zaman aslında bir hiper araç. Yani özellikle Türkiye'de 30 milyonluk fiyatıyla bunca şeyi yapabilen bir araç bulmanız çok zor. Lamborghini alabilirsiniz, çok serttir. Ferrari alabilirsiniz, kullanışlılığı çok zordur. Ancak Porsche'ye geldiğinizde GTS, Gran Turismo Sport isminin hakkını verecek şekilde bu aracı normal modda kullandığınız zaman klasik bir günlük araç gibi, Sport Plus'ta kullandığınızda ise neredeyse bir pist otomobili performansı alabiliyorsunuz. Gelin şöyle tasarımdan devam edelim. Şimdi burada güzelce okşuyoruz ve hop bir şey oluyor. Ne oldu? Ön bagajımız açıldı. Bak burada büyük bir bavul, aile bavulu sığacak kadar yer var. Ancak Porsche demiş ki bu arkadan motorlu bir araç ve insanların Gran Turismo aracı olduğu için bunu yollarda da kullanması gerek. Ve Porsche belli bir miktar para verirseniz şu arka tarafı bagaj haline getirebileceğiniz ekstra bir aparat da satın alabiliyorsunuz. Yani bu araç aslında süper spor olmasının yanında çok da kullanışlı ve gündelik bir araç. Şimdi tasarımdan devam edelim. 1900'lerden beri aynı tasarım çizgisini koruyor demiştim ya, bak git şimdi 1990 model bir Porsche şöyle parmağını at. Geri doğru git, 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 git.
Göreceğim ve hissedeceğim bombe bununla az çok aynı. Eğer jantlara gelirsek bu araç bir GTS olduğu için Turbo S'te de kullanılan magnezyum alaşımlı tek bijonlu bir jant bulunmakta. Eğer isterseniz de buraya karbon seramik frenler alabiliyorsunuz. Ancak ben karbon seramik fren önermiyorum. Çünkü o frenin ısınması ya da acil durumlarda soğukken basmanızda tutmaması gibi durumlar yaşayabilirsiniz. Evet, 911'deki ufak atıflardan bir tanesiyle karşınızdayım. Gel göster şurayı. Burası standart bir motor ızgarası gibi duruyor değil mi? Bak say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 11. Bu detayı kaçınız biliyordu ya? Kaçınız bilebilir hani böyle bir şey? Ancak manyak Porsche fanatikleri bilebilir. Gel şimdi sana stoplardan, yazılardan bahsedeyim. Buradaki tek parça stop takımı aslında 2020 ila 2019 arasında gelmiş yeni bir facelift özelliği. Bunu tam olarak hatırlamıyorum. Bana yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Onun dışında GTS'lerde çıkan bu siyah GTS ve Carrera yazısı ve buradaki Porsche yazısı, onun dışında da siyah egzozlara sahip. Arkadan şöyle baktığınız zaman aslında bunun bir turbo yavrusu olduğunu görebiliyorsunuz. Çünkü GTS modellerindeki egzoz yapısı ve arka stop tasarımı oldukça Turbo S'e benziyor. Şöyle arkadan bir göster istersen insanlar baksın. Gel sana anahtarı göstermeyi unuttum. Burada açma, kapama tuşu, öndeki bagaj tuşu ve arabanın üstünü açabildiğim bir tuş bulunmakta, normal Porsche'lerden farkı. Burada gördüğünüz girintiler, çıkıntılar, spoilerlar ve aracın altındaki dümdüz yapı sayesinde araç belli bir kilometre hızın üzerine çıktıktan sonra yaklaşık 200 kilo yere basma kuvveti, daha da yüksek bir hıza çıkarsanız 850 kilo yere basma kuvveti uyguluyor aslında. Yani Egemen dedi ki ben de videoda bulunmak istiyorum dedi ve su içerek yanımızda bize destek olacak.
Evet.
Merhaba Egemen. Tamam, çok fazla bulundun, çık artık. Şimdi gelelim plakamıza. Bu plaka ne biliyor musun? Bu araç Fürn'den geliyor. Fürn Go 38. Ne demek? Fürn'den Kayseri'ye gelmek. Ben aracın sahibiyle Kayseri sanayisinde bir lastikçide karşılaştım. Bunun hikayesi de ilginçtir. Araç 350 kilometre hızda ön takımdan titreme yaptığı için araç sahibi Kayseri sanayisinde aracı yaptırmaya gelmiş. Ben de o gün, hatta videonun başına eklerim, görüntülerim var. Orada kendisiyle karşılaştım ve çok hoş bir sohbet üzerine biz bu aracı çekme kararı aldık. Şimdi sanayiye geldik. Şu sol ön teker titreme yapıyor 80'de 90'da falan filan. Dedim bir sanayiye götüreyim, bir baktırayım. Şimdi ufak da bir vlog çekeyim hani o sırada. Hazır gelmişken böyle bir ufak tefek vlog çekeyim Kayseri'de sanayide diye bir dolaşmaya çıktım. Bir tostçu arayacağım. Çok açım. Saat sabahın 10'u falan ve açlıktan ölüyorum. Bir tane tostçu bulup bir şeyler yemem lazım. Böyle gerçekten olmaz. Gimbal niye saçmalıyor gene ya? Biz bu gimbal'dan ne çekiyoruz ya? Sanayideki araçları puanlıyorum falan mı yapsak acaba? Şu ufak tefek dolanıyoruz ama.
Bilemedim yani, Honda güzelmiş. Bir dakika ya, ben orada Porsche mi görüyorum? Evet, güzel. Sanırım bir Porsche yakaladık. Ne? 911 Carrera GTS. Abi araba kimin?
Araba dayı.
Abi bizim olsaydı buralarda ne arayacaktın kardeşim lan? Yollarda ölürüm lan.
Abi araç senin mi?
Araç benim kardeşim.
Çekmemizde falan bir sıkıntı var mı?
Hiçbir soru yok kardeşim, çekebilirsin.
Vallahi abi buralara nasıl düştün Kayseri sanayisine kadar?
Kardeşim 300'den sonra bir titreme oldu. Geldik buraya işte bir baktıracağız, balans yaptıracağız.
Abi ben az önce 80'le titriyor diye arabayı dot balansa bıraktım ya.
Abi biz bunlar 350 falan bastığımız için 300'de titreme olduğunda hani daha fazla hıza ulaşmamız için mecburen bir balans yaptırmamız gerekiyor. Onda her yerde de yapamıyorlar onu.
İnanılmaz.
Geldik kardeşim de sağ olsun rica ettik. Birazdan arkadaşlar kaldıracaklar zaten, görürsünüz.
Abi şu arabayı biz bir inceleyelim ya, izin varsa.
Tabii kardeşim, inceleyebilirsin.
Tamamdır. Plakanın altındaki lidar sensörü sayesinde araç eğer sizin şeritten çıktığınızı veya uyuduğunuzu düşünürse otomatik olarak sizi uyarıyor ya da buna dair hamleler yapıyor. 3.0 Flat 6 turbo motorundan tam tamına 541 beygir ve 610 Nm güç çıkartıyor. Ve 1600 kilo ağırlığıyla aslında 1595 bu segmentte bu güçlerle 3.1 saniyede sıfırdan 100'e hızlanabilen bir araç olması gerçekten kendisinin muazzam bir araç olduğunu bize gösteriyor. Size bir şey söylemem lazım. Porsche beygiri dediğimiz bir şey var. Siz bu ağırlıkta, bu güç değerlerinde, bu 0-100'ü ve bu performansı alabileceğiniz başka bir araç bulmanız çok çok zor. Şimdi devam edelim. İçine geçelim aracın. Birçok arabada kapıyı açtığın zaman seni far ayarları karşılar. Ancak Porsche'nin Le Mans kültürü ve bu kültürü sahiplenmesi sayesinde burada aracın kontağı tam olarak sol tarafta. Evet, şimdi şu aracın sesini artık bir duyalım ve bizim ışığın altına geçmemiz lazım. Buyur. Hazırsanız açıyorum. Şöyle bir muhabbet var. Bu arkadakini kapatıyorum. Aracın içindeyim. Şu an aracın sesi gayet normal. Ancak kapıya kafamı çıkardığım anda çok farklı bir ses alıyorum. Yani bu araç üstü açık olmasına rağmen nasıl bir akustiğe sahipse içerideki ve dışarıdaki sesi gerçekten çok farklı duyuyorsunuz. Bak şimdi bunu içinde olmayan veya anlamayan bir adama anlatsan yemez ve şimdi size bunu gösteriyorum. Dinle. Böyle bir şey olabilir mi ya? Onun dışında sürerken fark ettiğim bir değişik şey ise aracın böyle çok muazzam güzel bir sese sahip olmasına rağmen hala da arkadaki hoparlörden bize motor sesi veriyor.
Gerçekten veriyor bu arada. Evet, aracın içine geçtiysek size söylemem gereken ilk şey ses sistemi. Bu araçta Bose'nin 19 parçalı bir ses sistemi bulunmakta. Bu surround sayesinde isterseniz üstü açık bir şekilde 200 km hızla gidin, gene de sanki içeride bir konser varmış gibi hissediyorsunuz. Porsche'nin ta 1900'lerden beri devam ettirdiği ortadaki analog olan devir göstergesi 2024 yılında hala devam ediyor. Burada 4 tane dijital kadran olmasına rağmen ve krono paket olmasına rağmen en güzel parçası arabanın bu devir göstergesi olabilir. Şimdi klimaya gelelim. Niye klimanın üzerinde bu kadar duracağım biliyor musun? Hiper araçlar, süper spor araçlar, bunların hepsi dijital klimaya geçmişken 2024 model Porsche'de burada hala analog bir klima görüyoruz ve onun dışında bu iğrenç tıraş bıçağı vitesi görüyoruz. Abi bunu niye koydunuz ya? Porsche 911 ile alakalı şikayetlenebileceğim tek şey şu. Porsche ile alakalı bir detay daha ise buradaki derilerin, koltukların hiçbir şekilde yapay veya suni olmayışı. Bunların hepsi gerçek deri. Ve buradaki ekranımıza devam edecek olursak, koru dedim. Devam et. Tamam. Burada aracın şasisini normale, sporta, start stop'unu açıp kapatabiliyoruz. Rüzgarlığını buradan açıp kapatabiliyoruz. Rüzgarlığı kapatma seçeneğini sordu. Spor egzoz sistemi, sürüş modları buradaki tuştan da değiştirebiliyorum. Bunu gösteririz. Ve burada bir tane ıslak modumuz, normal modumuz, spor modumuz, Sport Plus modumuz ve özellikle sizin konfigüre edebileceğiniz individual modumuz bulunmakta. Ve önemli bir detay ise burada liftimiz var abi. Koltuklarını indirip arkaya birini oturtmaya çalışacaktık. Ancak hem çok dar hem de biz 5 tane kör ve cahil bir tane şu koltuğu indiremedik. O yüzden burayı atlıyorum ve aracın size bari şovunu yapayım. Üstünü kapatayım abi. Bu arada hızlı kapanıyor bayağı. 8.4 saniyede kapanıyor olması lazım. Şimdi aracın menüsüne de bakacak olursak burada çok standart, çok kullanışlı ve gerçekten inanılmaz akıcı bir menü bulunmakta. Zaten 2024 yılındayız. Porsche'de koyabileceğin en üst seviyesini koymuş ve bize yapabileceği en güzel şeyi yapıp kullanışlı ve sürücü odaklı bir menü sunmuş. 911 serisiyle alakalı söyleyebileceğim bir şey, bu aracın tam tamına 25 farklı modeli var. Carrera'sı, işte Turbosu, GT'si, GT2'si, GT3'ü bilmem nesi, bir sürü modeli var. Ancak hepsinde aynı kaliteyi yakalamayı başarıyorlar. Evet, anlatım bu kadardı. Şimdi sizi bu aracın sesiyle ve performansıyla baş başa bırakıyorum. 1. <laughs> Çek.
Amına koyayım, dur işte.
Durdum. Başlıyoruz. 3, 2, 1. Başla. Biraz tutunamadık. Asfalt çok kötü.
Hadi.
Yavaşla.
Yavaş.
Kamera solda bak, ona göre şeride geç.
Kamera solda diyor. Of. Daha ikinci vitesteyiz <laughs> gibi ya.
Kameraya yaklaşınca söyle, ben görmüyorum şu an.
Aynı yerdeyiz.
Aa şu gördüm gördüm ileride bak, siyah beyazlı.
Görmüyorum. Tamam. Yanınızdan geçmeye oturacağım.
Hızda kalıyor. Aynı yerdeyiz.
Birazcık hızlı git de şu arkadakiler yetişemezsin.
Porsche'ye selektör atıyor manyak Hondacı.
Ya kurulmaz lazım buna ya.
Başladı. 10 kilometreden sesiniz duyuluyor. Tamam.
Tamamdır. Hondacıdan da selektör yedik bu arada. Evet, şimdi 911 Carrera GTS'in içindeyiz. Arkadan itişli versiyon bu arada. Ufaktan aracın içini anlatalım. Bu araç 24 model, yani hibrit destekli olmayan son model. Gerçek erkek arabası diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Ve 4 tane dijital göstergenin yanında bir tane ortada analog göstergemiz var. Abi araba çok geniş.
He.
Gerçekten kocaman. Bir süredir, yaklaşık yarım saattir bu arabayı kullanıyorum. Normal sürdüm, hız yaptım, süzüldüm ve arabayla alakalı ilk fark ettiğim şey aracın gerçekten eldiven gibi olması. Bu yeni nesil BMW'lerdeki o hissiz, böyle rezil, kepaze direksiyondan kesinlikle burada bir iz yok. Direksiyon hissiyatı, kasa sportifliği ve adaptif şasisi sayesinde araba gerçekten bana inanılmaz bir sürüş aracı olduğunu fazlasıyla hissettiriyor. Evet dostlar, siz 911 hakkında, Carrera hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Ben açıkçası arkadan itişli olmasının daha eğlenceli ve zevkli olduğunu düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bu kanal tamamen sizin desteklerinize bağlı. Eğer yeterince destek verirseniz devam edeceğim. Yoksa YouTube yapmayı düşünmüyorum. Bu kadar basit. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.